Kanalımıza hoş geldiniz. Hiç düşündünüz mü? Bir annenin hayır duası, evladını en tehlikeli anlarda nasıl bir zırh gibi koruyabilir? Peki ya dürüstlük, en keskin kılıçtan, en kalabalık ordudan daha güçlü olabilir mi? Bugün sizlere, daha küçücük bir çocukken bile en azılı haydutların kalbini titreten Büyük Evliya Abdülkadir Geylani Hazretlerinin akıl almaz ve mucizevi hikayesini anlatacağız. Bu hikaye sadece bir çocuğun doğruluğunu değil, aynı zamanda o doğruluğun nasıl koca bir eşkıya çetesini tövbeye getirdiğini gözler önüne seriyor. Hazırsanız gelin bu ibretlik mucizeye hep beraber tanıklık edelim. Videoyu sonuna kadar dikkatle izlemenizi tavsiye ederiz çünkü bu kıssadan alınacak ders hayatınıza bakışınızı değiştirebilir. Her şey, ilim aşkıyla yanıp tutuşan küçücük bir çocuğun Bağdat'ın ilim pınarlarına doğru yola çıkma arzusuyla başladı. Annesi, babasından kalan son servetleri olan 80 altının yarısını, tam 40 altını, oğlunun hırkasının koltuğunun altına kimsenin aklına gelmeyecek bir yere kendi elleriyle dikti. Bu altınlar onun ilim yolundaki tek sermayesiydi. Gözlerinden süzülen yaşlarla oğluna son bir kez sarıldı ve kulağına adeta bir mühür gibi basacağı o sözleri fısıldadı. Oğlum, benim biricik Abdülkadir'im. Sana son bir nasihatim var. Unutma, başına ne gelirse gelsin en korkunç anda bile diline yalanı yaklaştırma. Daima doğruyu söyle. Ben seni emanetlerin en güzeline, Yüce Allah'a emanet ettim. Bu sözler sadece bir nasihat değil, aynı zamanda annesinin kalbinden kopan ve oğlunun manevi bir zırh gibi saracak olan bir duaydı. Ve böylece küçük Abdülkadir, annesinin duası ve yüreğindeki ilim aşkıyla Bağdat'a giden bir kervanın tozlu yollarına katıldı. Günler süren yolculuğun ardından kervan Hemedan'ı geçip ıssız çöl topraklarına girdiğinde ufukta bir toz bulutu belirdi. Bu bulut yaklaşan bir fırtınanın değil, kalpleri katran karası bağlamış 40 atlı haydutun habercisiydi. Göz açıp kapayıncaya kadar kervanın etrafını sardılar. Çığlıklar kılıç seslerine karıştı. Yolcuların bütün malları, paraları, umutları bir bir yağmalanıyordu. Bu kaosun ortasında bir kenarda sakin ve vakur bir şekilde duran küçük Abdülkadir, eşkıyalardan birinin dikkatini çekti. Haydut, bu fakir görünümlü çocuğun yanına atıyla yaklaştı ve onu küçümseyerek, "Ey çocuk, senin gibi birinde para ne gezer ama yine de söyle bakalım, üzerinde 5 para var mı?" diye sordu. İşte o an bütün kervanın kaderini değiştirecek o mucizevi an yaşandı.
Küçük Abdülkadir, bir an bile tereddüt etmeden gözlerini haydutun gözlerine dikti ve annesinin sesi kulaklarında çınlarken cevap verdi. Evet var. Hırkamın koltuğunun altında annemin diktiği tam 40 altınım var. Haydut bu cevaba kahkahalarla güldü. Bir çocuk canını kurtarmak için böyle akıl almaz bir yalan söylüyor diye düşündü. Ve hadi oradan velet diyerek yanından uzaklaştı. Az sonra bir başkası geldi, aynı soruyu sordu ve aynı cevabı aldı. O da çocuğun aklını yitirdiğini düşünüp yoluna devam etti. Durum eşkıyaların reisine ulaştı. Reis kendisiyle alay edildiğini düşünerek öfkeyle bağırdı. Getirin o çocuğu karşıma! Küçük Abdülkadir'i o dev gibi acımasızlığıyla nam salmış reisin çadırına sürüklediler. Reis en korkutucu sesiyle kükredi. Bana bak çocuk, son kez soruyorum, doğruyu söyle, üzerinde para var mı yok mu? Abdülkadir zerre kadar korku göstermeden, o ana kadar hiç kimsenin reisin karşısında göstermeye cesaret edemediği bir sükunetle cevap verdi. Evet, tam 40 altınım var ve yerini de söyledim. Anneme ne pahasına olursa olsun yalan söylemeyeceğime dair söz verdim. Ben Rabbimin huzuruna anneme verdiğim sözü çiğneyerek nasıl çıkarım? Bu sözler basit bir çocuğun sözleri gibi değil, adeta göklerden inen bir şimşek gibiydi. Reisin kalbine işledi. Şaşkınlıkla adamlarına, bakın şunun hırkasına diye emretti. Eşkıyalar hırkanın koltuk altını söktüklerinde parıl parıl parlayan 40 altının yere dökülmesiyle dona kaldılar.
Gördükleri şey sadece altın değildi. Gördükleri şey doğruluğun ta kendisiydi. Eşkıyaların reisi bir çocuğa bir de yerdeki altınlara baktı. Yıllardır katılaşmış olan kalbi o an bir mum gibi erimeye başladı. Gözlerinden yaşlar boşandı ve o heybetli adam küçücük bir çocuğun önünde diz çökerek hıçkırıklara boğuldu. Yazıklar olsun bize! Sen şu küçücük yaşında ölümün kıyısında bile annene verdiğin bir söze ihanet etmiyorsun. Bizse yıllardır bizi yaratan Allah'a verdiğimiz kulluk sözünü unutup ona isyan ediyoruz. Ben senin o tertemiz ellerinde tevbe ediyorum. Şahit olun, bugünden sonra Rabbimden başka kimseye boyun eğmeyeceğim. Bu içten tevbe bir mucizeyi daha ateşledi. Reisin bu halini gören diğer 39 haydut sanki üzerlerindeki büyü kalkmış gibi hep bir ağızdan bağırdılar. Reisimiz, yol kesmede liderimizdin, şimdi tevbede de liderimiz ol. Biz de tevbe ettik, biz de Allah'a döndük. İşte böylece bir annenin duasıyla korunan ve verdiği sözden asla dönmeyen küçücük bir çocuğun dilinden dökülen hakikat, 40 azılı haydutun hidayetine vesile oldu.
Yağmalanan bütün mallar sahiplerine geri verildi ve o kervan yoluna sadece mallarıyla değil, kazanılmış 40 yeni ruhla devam etti. Bu, Büyük Evliya Abdülkadir Geylani Hazretlerinin gösterdiği ilk ve en büyük kerametlerinden biriydi. Çünkü en büyük mucize, demiri eriten ateş değil, taş gibi katı kalpleri eriten doğruluktur. İşte dostlar, Abdülkadir Geylani Hazretlerinin bu muhteşem kıssası bizlere gösteriyor ki, en büyük keramet, her ne pahasına olursa olsun doğruluktan ayrılmamaktır. Bir çocuğun annesine verdiği söze sadakati, 40 katı kalbi bile imana getirmiştir. Peki, siz bu hikaye hakkında ne düşünüyorsunuz? Dürüstlüğün gücü hakkında sizin de bildiğiniz veya yaşadığınız etkileyici bir olay var mı? Lütfen değerli görüşlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Bu hikaye kalbinize dokunduysa ve beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve daha fazla ibretlik ve mucizevi hikaye için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de açarsanız yeni videolarımızdan anında haberdar olursunuz. Bir sonraki hikayemizde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve Allah'a emanet olun.